Hepinize merhaba sayın aktüel takipçileri. Evinizin ekonomik çocuğu BİM'in her hafta yenilenen fırsat dolu aktüel ürünleriyle karşınızda. Bugün sizinle harika çeyizlik ürünlerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden hemen önce kanala abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim. Metalli düz kitaplık ürün 18 mm ceviz renk suntalamdan imal edilmiştir. 2 yıl garantisi bulunan bu ürün 875 TL. Ultralight termos 500 ml haznesi bulunan bu ürün 690 TL. Çalışma masası malzeme 18 mm suntalem 2 yıl garantisi bulunan bu ürün 729 TL. 2 yıl garantisi bulunan çelik çay makinesi 1475 TL. Beyaz turbo cam ankastre set 6975 TL'ye gelen bu ürünün içinde ankastre ocak, ankastre fırın ve davlumbaz bulunuyor. Ankastre ocağının ürün bilgilerini buradan, ankastre fırının ürün bilgilerini buradan ve davlumbazın ürün bilgilerini buradan videoyu durdurup dilerseniz inceleyebilirsiniz. Tekrardan söylemek gerekirse 6975 TL bu setin fiyatı. Kumtel'den beyaz cam set üstü ocak 2075 TL, 2 yıl garantili. Rimli desenli meşrubat bardağı 370 cc, üçlü olan bu ürün 169 TL. 120'lik metal çalışma masası ürün 18 mm ceviz renk suntalamdan imal edilmiştir. 1275 TL. Kumtel elektrikli tekli ocak 499 TL. Çikolata desenli saklama kabı 800 ml haznesi bulunan bu ürün 59 TL. Krep tavası 459 TL. Rimli desenli sürahi 1200 cc olan bu ürün 99 TL. Kalpli baton kek kalıbı 349 TL. Rimli desenli su bardağı 360 cc olan bu ürün üçlü geliyor 159 TL. Kapaklı taşıma saplı kek börek fanusu 79 TL. Mini fırın 1275 TL. Breakfast Club kavanoz 730 cc ikili gelen bu ürün Paşabahçe'den geliyor 129 TL. Tek fiyat maşa çeşitleri 49 lira 50 kuruş. Kapaklı şeffaf buzdolabı organizeri 79 TL. Pratik ipli doğrayıcı 3 bıçaklı gelen bu ürün 189 TL. Çift renkli çizgili kase 3 litre haznesi bulunan bu ürün 29 lira 50 kuruş. Çift renkli çizgili kase 1.7 litre haznesi bulunan bu ürün 17 lira 50 kuruş. Çift renkli çizgili kase 0.4 litre haznesi bulunan bu ürün 8 lira 50 kuruş. Çırpıcı set ikili olan bu ürün 39 lira 50 kuruş. Vakumlu baharatlık 250 ml haznesi bulunan bu ürün 19 lira 50 kuruş. Yağdanlık 750 cc haznesi bulunan bu ürün 39 lira 50 kuruş. Düzenleyici 2 katlı raf 59 TL. Çatal kaşıklı saklama kabı çeşitleri 69 TL. Kapaklı organizer kutu 3.2 litre haznesi bulunan bu ürün 49 lira 50 kuruş. Silikon koruyucu kapak 24 santim haznesi bulunan bu ürün 39 lira 50 kuruş. Sızdırmaz yuvarlak saklama kabı 1 litre haznesi bulunan bu ürün 47 lira 50 kuruş. Semaver çay bardağı 79 TL. Yumurta saklama kabı 39 lira 50 kuruş. Çift kişilik baskılı pike 279 TL. Tek fiyat mutfak ürünleri 14 lira 50 kuruş. Çift kişilik nevresim seti 379 TL.
Silikon tutacak ve nihale çeşitleri 22 lira 50 kuruş. Tek kişilik baskılı pike 235 TL. Çift kişilik lastikli çarşaf 169 TL. Tek kişilik lastikli çarşaf 119 TL. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli ales 249 TL. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli ales 179 TL. İkili yastık kılıfı 59 TL. Sıvı geçirmez yastık alezi 55 TL. Yüz havlusu 65 TL. El havlusu 29 lira 50 kuruş. Kapı önü paspası 39 lira 50 kuruş. Demlematik 24 lira 50 kuruş. Videomuz hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakabilir, gelecek hafta gelecek olan çeyizlik ürünlerini kaçırmak istemezseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.